üç üzeri x eksi bir eşittir iki. At üçü öbür tarafa. X eksi bir logaritma üç tabanında ikiye eşit olur. X böylece logaritma üç tabanında iki artı bir olur. Şıklarda bu yok, tamam. Yapmalısınız. biri logaritma üç tabanında üç diye yazın. Tabanlar aynı olmuş olsun. Logaritma üç tabanında iki çarpı üçten altı olur. Böylece arkadaşlar cevabımız C şıkkı. Logaritma üç tabanında bir bölü yirmi yedi üç üzeri eksi üçtür. Bu yüzden log üç üç gider, eksi üç olur. Logaritma iki tabanında sekiz, logaritma iki tabanında iki üzeri üçtür. Bunlar gider, üç olur. Logaritma beş tabanında beş üzeri bir bölü üçtür. Bunlar gider, bir bölü üç olur. Böylece cevap eksi üç C şıkkı. Taban sarı, iç yeşil olarak verilmiş. Hatta log yirmi yediyi yüz yirmi sekiz örneği de verilmiş. Peki arkadaşlar kaç tanesinde tam sayı elde ederiz? Bakın iki altmış dörtte elde ederiz. üç seksen birde elde ederiz. Tam kuvveti olması gerekiyor. Doğru mu? Buna göre arkadaşlar iki yüz yirmi sekizde elde ederiz. Şöyle hatta nokta koyayım. Bakın bu noktalarda olur. dokuz seksen birde yine olur arkadaşlar. Bu şekilde. Başka elde edebileceğimiz var mı? Yok. Diğerlerinde kesirli sayı gelir. dört B şıkkı. Logaritma kırk sekiz hemen tabanına sayıları ayırırsak iki üzeri dört çarpı üç demektir. Log iki üzeri dört, dört log iki. Araya artı koy çarpı koyduğu olduğu için log iki u olduğu için dört tane u. Log üç de arkadaşlar v, böylece dört u artı v oldu D şıkkı. Logaritma güzel konu, hoş konu arkadaşlar ama kesinlikle formülleri çok iyi bilmeniz gerekiyor. Mesela bu soruda şu kuralı hatırlamak gerekiyor. Her seferinde yorum yapacağız ama kuralları bilerek. A üzeri log A, bunlar gider B olur arkadaşlar. Burada da şöyle bir durum olacak bakın. üç üzeri eksi üç U bölü iki. Dağıtır şey çarparsam üstün üstü çarpılır. üç üzeri eksi üç bölü iki çarpı U. Şu an üstünde bu var. Geliyorum üç gördüğüm eksi üç bölü iki U gördüğüm yere logaritma üç tabanında kök beş yazıyorum. Kurala benziyor mu? Hayır. Bak ne yapacağım ama. Şimdi A log A formatına getirmek için bu eksi üç bölü ikiden kurtulmalısın. En üste at. Biz evet katsayı olarak başa atıyoruz ama bazen de tam tersine atmanız gerektiğini görmeniz gerekiyor. Kök beşin eksi üç bölü ikinci kuvveti. Bunlar gitti. Böylece kök beşin eksi üç bölü ikinci kuvveti oldu. Haliyle beş üzeri bir bölü iki üzeri eksi üç bölü iki beş üzeri eksi üç bölü dört. Bu da ne demektir? Dördüncü dereceden kök. Eksi varsa ters çeviri üstü. Ee, buradan da bir bölü yüz yirmi beş oldu arkadaşlar. beşin kübü D şıkkı.
Şimdi bu üst kısımları da dahil edeceksiniz diyor. O yüzden biz bu iç içe geçen kısımların x diyelim boyuna. Buraya da y diyelim. Burada da bakın yine x, x, y diyelim. Şimdi üç x artı y dahil edilecektir demiş çünkü. Bu altı artı dört log üç ikiye eşit. İkisini, bunların ikisini birleştirince görüntü nasıl olacak? Böyle yükselecek. En sonda yine o şu kısım olacak. Bu sefer kaç tane tabii ki? üç buradan, üç de buradan altı tane normal görünecek. En son bir tane arkadaşlar böyle görünecek. O yüzden altı x artı y sadece en üsttekini görüyoruz. Artık şurası kapanıyor malum. altı x artı y de dokuz artı yedi log üç iki olarak verilmiş. Taraf tarafı çıkarırsak buradan üç x eşittir üç artı üç log üç iki oluyor. X arkadaşlar bir artı log üç iki. Şimdi dikkat edin. Bize ikinci cismin yerden yüksekliğini soruyor ya, yani iki x artı y'yi soruyor. Şimdi ben üç x artı y'den x'i çıkarsam böylece direkt iki x artı y'yi elde ediyorum. Hem y'yi de bulmak zorunda kalmayacağım. beş artı üç log üç iki oldu. Buradan arkadaşlar üçü içeri atarsak beş artı logaritma üç tabanında iki üzeri üçten sekiz. beş gördüğüm yere de logaritma üç tabanında üç üzeri beş yazarsam arada artı demek çarpı olması demekti. Böylece burası da pardon sekiz var burada sadece. iki yüz kırk üç çarpı sekiz logaritma üç tabanında iki yüz kırk üç çarpı sekiz olur. O da bin dokuz yüz kırk dört E şıkkı. Normal logaritma işlemi yapacağım arkadaşlar. X'i bulmak için ikiyi bu tarafa atacağım. iki, iki üzeri x olarak geçer. Böylece bak iki üzeri x'ler birbirini götürür. Direkt arkadaşlar x eşittir iki olur. Şimdi artık x gördüğümüz yere iki yazarsak logaritma iki tabanında ikiye eksi bir. Burada dikkatli olalım, bir şey söyleyeceğim yine. Şimdi bu iki üzeri bir bölü iki tabanında üç. Logaritmada arkadaşlar denklem çözecekseniz eşitliklerde kesinlikle katsayı olmamalı. O katsayıdan nasıl kurtulacağız? Geri üste atarak. Bakın şimdi logaritma iki, burada bir kere bir bölü iki var. iki yapmak için o bir bölü iki önce ne yapıyorduk? Tabandaysa ters çeviriyorduk değil mi? Sonra arkadaşlar iki buradan kurtulmak için işte başa artık geri üste dönecek. Böyle olacak. Logaritma iki tabanında üç üzeri iki. Şimdi burada şunu diyebilirsiniz. Log ikiler aynı. iki y eksi bir direkt dokuza eşit. Y de buradan beş. Eğer burada soruları anlamakta sıkıntı çekiyorsanız muhakkak bir konu anlatımına dönün. Ben konu anlatımında da bunlardan bahsediyorum. Soru çözümünde bunlardan bahsediyorum. Böylece eksik kapatmış olursunuz.
Logaritma üç tabanında x eksi dört küçüktür logaritma iki tabanında dört denmiş. Zaten logaritma iki tabanında dört iki üzeri ikiden dolayı iki. Logaritma üç tabanında x eksi dört küçüktür iki dediğimiz zaman x eksi dört atacağım bu tarafa, üç üzeri ikiden dokuz olarak geçecek. Ancak unutmayalım, logaritmanın içi asla sıfırdan küçük olmaz, sıfırdan büyük olmalıdır her zaman. Bunu da eklemeyi unutmayın. Eksi sonsuza kadar gitme hakkı yok. dört x on üç oldu arkadaşlar. Cevap D şıkkı. Kuralı vermiş üstte. Bakalım şimdi. Logaritma beş tabanında yirmi yedi. Bu arkadaşlar iki küsür bir sayıdır. Çünkü yirmi beşten birazcık büyük. Bu üstte olunca böyle ne oluyordu? Küçük olan en büyük tam sayıyı alıyorduk. Yani iki diyeceğiz. Sonra arkadaşlar logaritma iki tabanında otuz üç. Burada da yine aynı durum var. Logaritma iki tabanında otuz üç biliyorsunuz otuz iki olsaydı beş derdik. Logaritma iki tabanında iki üzeri beşten dolayı bu beş küsür bir sayı haliyle bu tabii ki soruda bu kurala göre beşe eşit olmalı. Artık şuraya iki yazacağız. Buraya da beş yazacağız. Demek ki logaritma iki tabanında beş ikiye eşit olacak burası. Ama tabii iki yaklaşık olarak ikiye, iki küsür bir şey. Çünkü dörtten büyük, sekizden de küçük. O zaman burada da böyle olduğu için arkadaşlar altta olunca ne oluyordu? Bundan büyük olan tam sayı yani üç olacak, C şıkkı. Şimdi arkadaşlar logaritmada grafik verildiği zaman yerine yazmamız gerekiyor. Ekstra bir şey yapmayacağız. Burada üç verdiğimiz zaman iki çarpı logaritma m tabanında üç eksi n eşit olmuş ikiye. İkiler sadeleşirse bu bire eşit olur. Logaritmada cevap bir olması için tabanın sayıya eşit olması lazım. M eşittir üç eksi n, bu bir. İkincisi f beş eşittir dört verilmiş. iki çarpı logaritma m beş eksi n eşittir dörtten bunlar gitti. Böylece m'yi öbür tarafa atarsak m kare eşittir beş eksi n oldu. Hemen burada m'nin karesini alalım. dokuz artı n kare eksi altı n. üç eksi n yazdım m'nin gördüğüm yere. Böylece beş eksi n'den n kare eksi beş n artı dört eşittir sıfır oldu. bir, n eksi bir, iki, n eksi dört çarpanlardan biri. N bir mi dört mü buna bakacağız. N bir olursa arkadaşlar gördüğünüz gibi m kaç oluyor? iki. Şurada yerine yazıyorum en başta. N dört olursa m eksi bir oluyor. Tabanın eksi bir olma şansı var mı? Yok. Bu yüzden m iki olduğu için yazalım yerine iki log iki. N'yi de arkadaşlar bir bulduğumuz için x eksi bir koyuyorum yerine. iki log iki dokuz eksi birden sekiz. Haliyle üç çarpı ikiden altı, D şıkkı.
beş üzeri logaritma iki tabanında x kare nedir? Onu bir görmek gerekiyor şimdi arkadaşlar. Bakın burada logaritma iki tabanında x kare şöyle yazılır. beş log iki x bu katsayı olarak başa gelir değil mi? Üslü sayılarda üstün üstü çarpılır ya, aslında bu böyle bir şeydir. Bundan dolayı artık şunu görebilirsiniz. Buna a dersek a kare olur. Haliyle bakın a kare eksi altı a artı dokuz eşittir sıfır oldu. Böylece a eksi üçün parantez karesi sıfır, a buradan üç. beş üzeri logaritma iki tabanında x'e üç demiştim. Şimdi artık buradan nasıl bulacağım? X'e ulaşmak için adım adım. beşi önce öbür tarafa atacağım. beş log olarak geçer. Logaritma beş tabanında üç. Log iki öbür tarafa ne olarak geçer? iki üzeri logaritma beş tabanında üç olmuş olacak. Böylece cevap C şıkkı. Adım adım gidelim arkadaşlar. bir. Logaritma üç tabanında iki, logaritma üç tabanında sekiz. Aynı daire içinde yer, şekil içinde yer aldıkları için toplayacağız. Artı demek araya çarpı koy demek. Logaritma üç tabanında on altı olacak. Sonra ve bunları yine bir daire içine yerleştireceğiz. Sonra bir daire bir kare olduğu için farklı elemanları ne diyordu? Çarp. Logaritma üç tabanında on altıyı logaritma dört tabanında üç ile çarpacağız. Birinin tabanı birinin sayısına eşitse bunlar gider. Logaritma dört kalır. Burada da on altı olur. Böylece logaritma dört tabanında on altı da iki yapar. Ve arkadaşlar hangi sayı daha büyük ona göre bakmamız lazım. Log üç on altı, log dört üçe göre daha büyük ya, diyordu ki içerisinde sayısı büyük olan şekil içine yazılıyor. Dolayısıyla bu ikiyi gördüğünüz gibi böyle daire içine yazacağız. Öbürü zaten log üç iki. Ve yine bunlar farklı şekil olduğu için yine çarpacağım. iki log üç iki. Şıklarda böyle yok. ikiyi içeri atmış üst olarak iki üzeri ikiden log üç dört neyin içinde yer alacak peki? Ona bakalım şimdi. Burada yine iki sayısı log üç dörtten büyüktür. Çünkü log üç dört bir küsür bir sayıdır. Daire içine yazacağız. E şıkkı. Log A B ve log B C birmiş. Şimdi bunlar birer asal sayı. Hemen şuna dikkat edeceksiniz. İki asal sayının farkı bir ise mecburen biri üçtür, biri ikidir. Aralarında bir fark olan tek iki asal sayı üç ve iki çünkü. Geri kalan bütün asal sayılar tek olduğu için aralarındaki fark çift sayı olur. Bu sayede log A B üç olduğuna göre log A B üç ise A küp B'ye eşit. Log B C iki ise B kare eşittir C. Şimdi artık log A tabanı. B gördüğüm yere A küp yazayım. B gördüğüm yere A küp yazarsam A küpün karesi C yani A üzeri altı C olur. Buradan da tabanları aynı, üstleri topla. Log A, A üzeri dokuzdan cevabımız dokuz oldu. A şıkkı.